Merhaba güzel hanımlar, Zehra ile Her Şey kanalıma hoş geldiniz. Uzun zaman sonra yeni bir oyayla karşınızdayım. Uzun zamandır video atamıyordum. Ya üzerimde nazar mı var? Nazar varsa pışt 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 çıksın. Her yerimi kesiyorum. Her yerimde göz çıkmış. Sırtımda bir göz çıkmış. Allah'ım o kimin gözü? Bir bulsam. En son nerede kalmıştık? Nerede kalmıştık? Ben kocayla nasıl iyi olunur? Onun püf noktasını verecektim. Evet arkadaşlar. Nasılmış? Her şeye tamam diyeceksin. Püf noktası bu kadar basit. Her şeye tamam diyorsun. Kocayı elinde ip gibi oynatıyorsun. Başka çaresi yok hanımlar, yok yok yok. Her şeye tamam diyeceksin. E bir zaman sonra koca ne yapacak? E dayanamayıp her istediğinizi yapacak. Bu kadar basit. Her şeye tamam diyerek kocalarımızı delirtiyoruz. Her istediğimizi yaptırıyoruz. Nerede kalmıştık? Şimdi oyamıza geçelim. Çok güzel bir oyayla karşınızdayım. Her zamanki gibi şöyle gördüğünüz gibi kadife boncuklarım var. Bununla efsane kiraz oyası yapacağız. Ve bir tane de bu boncuğumdan var arkadaşlar. Şimdi ben size oyanın yapılışını göstereceğim. Böyle boncuklardan böyle oya olur, nasıl olur göreceksiniz. Şimdi oyamızın yapılışına geçelim arkadaşlar. Bir kere tığıma doladım. Yandaki tığ batımdan girip bir, iki kere de çıktım. bir, iki, üç, dört zincir yaptım. İki aramdan girip buraya dört zincirimi kapattım. Bu şekilde. Bir kere tığıma doladım. Aramdan girdim. Bir, iki kere de çıktım. bir, iki, üç, dört zincir yaptım. İki aramdan girip dört zincirimi burada kapattım. Ar-, e, nasıl desem alt sıramız bu şekilde devam ediyor. Şimdi yaptım bu şekilde. dört zincir atmayacağız. Bu sefer bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir attım arkadaşlar. Oyamı döndürüyorum. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Buraya bir yuva oluşturdum arkadaşlar. Oyamı tekrardan döndürüyorum. Bir kere tığıma doluyorum. Ve bir yaprak oluşturacağım buraya. Bir, iki kere de çıktım. İki kere doladım. Dokuzlu arama girip bir, iki kere de çıktım. İki kere doladım. Arama girdim. Bir, iki, üç kere de çıktım. Bir, iki, üç zincir çek, e, üç kere doladım. Aramdan girdim.
üç kere de çıktım. Ha, bu arada o kadar tavsiye verdik, bir abone olmayı da unutmayın arkadaşlar lütfen. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bak, abone oldunuz mu? Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Tamam, abone oldunuz. O zaman yaprağımıza devam edelim. bir, iki, üç kere doluyorum. Aramdan geçip bir, iki, üç kere de çıktım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört zincir yaptım. Bakın görüyorsunuz. Şu en son aramdan girip dört zincirimi buraya kapattım. Kapattıktan sonra buraya gördüğünüz gibi dört tane zincir kapaması yapıyorum. bir, bu iki, bu üç, bu da dört. dört tane zincir kapaması yaptıktan sonra dokuz tane arama girip burada kapattım. Gördüğünüz gibi bir dakika hemen yaprağımı size göstereyim. Bu şekilde bir yaprağımız oluştu. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir yaptım. Bakın arkadaşlar, burayı dikkatli bir şekilde izleyin. Anlamanız için anlatıyorum. Şimdi bu boncuğumu aldım. Ya ben şimdi size göstermek için bu şekilde yapıyorum. Oyamız çok basit çünkü. Bakın arkadaşlar. İlk önce bu küçüğünü geçirdim. Bakın gördünüz mü? Sonra bu boncuklarımdan bir dakika arkadaşlar. Mavi olanını aldım. Mavi olanını da geçirdim. Bakın bu, bu şekilde iki tane boncuğumu arasından geçirdim. Bakın bu şekilde. Sonra tutuyorum bu ikisini. Mavimin arasından bu şekilde girdim. Ama beyazımızdan girmiyoruz. Bakın durun, dikkatli bir şekilde göstereyim. Beyazdan girmiyoruz. Şuradan kancayı tutup bakın bu şekilde, durun arkadaşlar sabitleyeyim. Bu şekilde tutup bakın aradan geçirdim. Bakın geçirdikten sonra bakın şöyle oluyor ve buradan alıp buraya altı tane ya da yedi tane yapalım. altı tane zincir kapatacağız. dört, beş, altı oldu. Yedincisini de bu aramıza kapatıyoruz. Bu şekilde oluyor. Bakın arkadaşlar bu şekilde oldu. Bir tane daha yapacağız aynısından. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir yaptım. Bakın bu, bu şekilde uzattım. Uzattıktan sonra Bir boncuğumu geçirdim. Bakın bu şekilde beyaz boncuğumu aldım. Onu da bu şekilde geçirdim. Görüyorsunuz. Aldım bu uçu. Bakın size iyi anlatabilmek için bu kadar detaylı anlatıyorum. Yoksa bir saniyede bitirirdim ben. Şöyle sabitleyelim. Bu şekilde gördüğünüz gibi bunu itiyoruz. Bakın. İpi bırakmıyoruz. İttik. Bakın girdi içine, görüyorsunuz. Bakın girdi içine. Şimdi burayı parmağımıza tutup alttan, arkadaşlar sabitleme kısmında biraz sıkıntı yaşıyorum. Lütfen kusura bakmayın. Şimdi alttan geçirip bakın diğer üsttekine dokunmuyoruz. Onu almıyoruz. Direkt şuradaki ipi alıp bakın görüyorsunuz değil mi? Şu şekilde altından geçirdim. Bakın geçirdim ve buraya da aynı şekilde altı tane kapatma yapıyoruz. bir, iki, çok güzel bir kiraz oyası gerçekten arkadaşlar. Herkes bu oyayı yapacak. Ben yazmama bu ipler uyduğu için bunu yaptım ama bir şey söyleyeyim mi? Yani bu oyaya en çok yakışan renk kırmızı yeşil. Gerçekten ben kırmızı boncuk bulamadım. Siz bulursanız kırmızı boncukla yapın. Efsane kiraz oyası oluyor. Bakın iki tane, iki tane yaptık buraya. Ve şimdi bir tane daha yaprak yapacağız. Bir zincir attım. Bir kere tığıma doladım. Aramdan geçtim. Bir, iki kere de çıktım. İki kere doladım. Aramdan geçtim. Bir, iki kere de çıktım. İki kere doladım. Aramdan geçtim. Bir, iki kere de çıktım. İki kere doladım. Aramdan geçtim. Bir, iki kere de çıktım. Üç kere doladım. Aramdan geçtim. Bir, iki, üç kere de çıktım. Üç kere doladım. Aramdan geçtim. Bir, iki, üç kere de çıktım. Bir, iki, üç, dört zincir yaptım. Son aramdan, şu son yaptığım şeritten girip dört zincirimi kapattım. Buraya dört tane zincir kapaması yapıyorum bu yaprağıma. Karşılıklı iki yapraklı, iki kirazlı efsane bir oya. Son ilmeğimi de bu aramdan geçirip kapattım. Sonra bakın arkadaşlar, sonrasına gelelim. Bir kere tığıma doladım. Yandaki tığ batısına geçip bir, iki kere de çıktım. Aynı şekilde devam ediyorsun. Çok basit bir oya. Ben bu şu an size anlattığım için tabii ki de bu kadar uzun sürüyor. Bir, iki, bu şekilde dört zincir. Bir kere tığını dola, arandan geçir, bir, iki kere de çık. Aynen bu şekilde devam ediyoruz. Ben size oyamı göstereyim. Bakın şu oyanın Şu oyanın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Hemen gösteriyorum oyamı. Muhteşem bir oya oldu. Bakın ütülenmeden bu şekilde duruyor. Ütülendikten sonra siz artık düşünün ne kadar güzel bir oya olduğunu. Bu kadife oyalar her yerde satılıyor. Her yerde bulabilirsiniz yazmanıza göre. Bence efsane bir oya oldu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Lütfen buraya kadar izlediyseniz abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kocalarınıza her şey evet demeyi unutmayın. Evet dedikten sonra siz her şeyi yapın. Hadi görüşmek üzere.